Herkese merhabalar, ben Huri, Huri Metek Mutfak'ta kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Tam tutan tarifi ile sizlere harika bir sütlaç tarifi vermek istiyorum. Dışarıda yediğimiz sütlaç lezzetlerinden ve kıvamından hiçbir farkı yok. Mutlaka deneyin. Tarifimize hemen başlayalım. beş yemek kaşığı yıkanmış pirinci tencereye alalım. Üzerine geçecek kadar su ile haşlamaya bırakalım. Evet, pirinçleri kontrol ediyorum. Yumuşadı. Üzerine üç litre süt ekleyelim. Ve bir taşım kaynatalım. Kaynayan süte iki su bardağı toz şeker ekleyelim. Sütün suyu buharlaşana kadar kısık ateşte sütlacımızı kıvam alana kadar pişirelim. üç yemek kaşığı nişasta, bir adet tam yumurta, yarım su bardağı suyu ekleyerek karıştıralım. bir paket vanilya. Evet, sütüm kıvam aldı. Nişastalı karışıma sıcak sütten ekleyerek tencereye alıyorum. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma bildirirseniz sevinirim. Evet, bir taşım sürekli karıştırarak sütlacımızı kaynatalım.
Kaselere pay edelim. Evet, sütlacımı pay etmeye devam ediyorum. Pay ederken pirinçleri ve sütün eşit bir şekilde kaselere alınmasına dikkat edelim. Tepsiye su dolduralım. Sütlaçların üzeri kabuk bağlayana kadar beş on dakika bekletelim. Fırının üst ızgarasını alarak kızartalım. Evet, fırından çıkardım. Sütlaçları oda ısısına gelene kadar dışarıda bekletiyorum. Daha sonra buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Tam kıvamında fırın sütlacımız yemeğe ve ikrama hazır. Deneyecek olan herkese kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bunları da izlemeyi unutmayınız.